Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinden, hapiste ve yaşım kırkı geçmişken. Ne güzel şey hatırlamak seni. Bir mavi kumaşın üstünde, unutulmuş olan elin ve saçlarında, vakur yumuşaklığı canımın içi İstanbul toprağının. İçimde ikinci bir insan gibidir seni sevmek saadeti. Parmakların ucunda kalan kokusu sardunya yaprağının, güneşli bir rahatlık ve etin daveti. Kıpkızıl çizgilerle bölünmüş, sıcak, koyu bir karanlık. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben bahtiyarım. Bizi esir ettiler. Bizi hapse attılar. Beni duvarların içinde, seni duvarların dışında. Ufak iş bizimkisi. Asıl en kötüsü, bilerek, bilmeyerek hapishaneyi insanın kendi içinde taşıması.
İlerleyen aydınlığın içindeyim. Ellerim iştahlı, dünya güzel. İşte böyle karıcığım, işte böyle. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele.